Kış Prensesi. Çok eski zamanlarda bulutların hemen altında, dağların en tepesinde Gümüş Saray adında bir yer vardı. Bu saray tamamen buzdan yapılmıştı ama hiç soğuk değildi. Aksine sevgiyle ısınırdı. Bu sarayda Kış Prensesi İnci yaşardı. İnci'nin saçları tıpkı yeni yağmış kar gibi bembeyazdı. Gözleri ise gökyüzünün en parlak mavisi gibi ışıldıyordu. İnci'nin çok özel bir yeteneği vardı. Elleriyle bir şeye dokunduğunda oraya minik, parlayan kristaller bırakırdı. Ama o sadece buz yapmazdı. O, kış mevsiminin neşesini dünyaya dağıtırdı. Bir sabah İnci sarayının balkonuna çıktı. Aşağıdaki ormana baktı. "Vakit geldi," dedi gülümseyerek. "Dünyayı beyaz bir battaniyeyle örtme vakti." Hemen yanına en yakın dostlarını çağırdı. Kim miydi bu dostlar? Pofuduk, Buz Kanat, Koca Pati. Pofuduk, kuyruğu dev bir pamuk yumağına benzeyen beyaz bir tavşandı. Buz Kanat, kanatları şeffaf ve simli olan minik bir serçe. Koca Pati ise kocaman ama dünyanın en nazik kalpli kutup ayısı. İnci asasını havaya kaldırdı. Bu asa sihirliydi ama öyle karmaşık bir sihir değil. Sadece sevgi ve neşe saçan bir asaydı. "Haydi arkadaşlar, ormandaki tüm ağaçlara kışlık elbiselerini giydirelim," dedi İnci. Birlikte aşağıya indiler. İnci yürüdükçe ayaklarının değdiği yerlerde minik kar çiçekleri açıyordu. Pofuduk tavşan, "Prensesim bak, sincaplar cevizlerini toplamış ama biraz üzgün görünüyorlar," dedi. İnci hemen meşe ağacının yanına gitti. Sincap Çıtır yuvasında büzülmüş oturuyordu. İnci ona yaklaştı ve minik elini yuvanın girişine dokundurdu. O anda yuvanın girişi sıcacık, yumuşak bir yünle kaplanmış gibi oldu.
Korkma Çıtır, dedi İnci. Kış gelince doğa uyur. Bu senin dinlenme vaktin. Sana en güzel uykuları getirdim, dedi. Masal bu ya. Ormanın derinliklerinde bir sorun vardı. Kış gelmişti ama kar taneleri eskisi gibi parlamıyordu. Sanki biraz solgun görünüyorlardı. İnci şöyle dedi. Bir şeyler eksik. Kar tanelerinin içinde saklı olan neşe ışığı sönmüş. Eğer bu ışık sönerse çocuklar kar topu oynarken elleri çok üşür. Kardan adamlar hemen yıkılırdı. İnci ve dostları kristal mağaraya gitmeye karar verdiler. Çünkü kışın kalbi orada atardı. Yolda giderken bir dereye rastladılar. Dere donmuştu ama altındaki balıklar nefes alamıyordu. İnci hemen asasıyla buza küçük delikler açtı. Buradan hava alın minik balıklar, dedi ve balıklar kuyruk sallayarak teşekkür ettiler. Mağaranın kapısına geldiklerinde kapının kocaman bir buz kütlesiyle kapalı olduğunu gördüler. Üzerinde bir yazı yazıyordu. Sadece içten bir kahkaha bu kapıyı açabilir. Pofuduk tavşan bir fıkra anlatmaya çalıştı ama heyecandan unuttu. Koca Pati komik bir dans yaptı ama yine kapı açılmadı. Sonra İnci çocukların kar topu oynarken attıkları kahkahaları hatırladı. Onların neşesini kalbinde hissetti ve öyle içten bir gülümsedi ki mağaranın kapısı gümüş bir su gibi eriyip gitti. İçeride dev bir kristal kalp duruyordu. Ama bu kalp biraz grileşmişti. Meğer insanlar kışı sadece soğuk sanıp sevmeyi bıraktıkları için kalp üzülmüştü. İnci kristal kalbe sarıldı. Seni seviyoruz kış. Sen olmazsan bahar gelmez. Sen olmazsan doğa dinlenemez. Sen olmazsan çocuklar kardan adam yapamaz.
Dedi. O anda mağara öyle bir ışıkla doldu ki kristal kalp gökkuşağı renklerinde parlamaya başladı. Bu ışık dışarı taştı, gökyüzüne yükseldi ve yağan her bir kar tanesinin içine yerleşti. Artık her kar tanesi minik birer elmas gibi parlıyordu. İnci ve dostları saraya döndüler. O gece tüm dünya bembeyaz, yumuşacık ve parıl parıl bir karla kaplandı. İnci sihirli fırçasını aldı ve çocukların pencerelerine harika buz desenleri çizdi. Kimine bir kale, kimine bir çiçek, kimini ise bir yıldız çizdi. Sabah uyandıklarında çocuklar dışarı fırladılar. Bakın, bakın, çok güzel kar yağıyor. Kar ne kadar güzel parlıyor diye koştular. İşte böyle küçük dostlarım. Kış Prensesi İnci her kış mevsiminde hala oralarda bir yerde kar tanelerine sevgi üflüyor. O yüzden kar yağdığında elinize bir tane kar tanesi alın ve ona dikkatlice bakın. Belki İnci'nin size bıraktığı gümüş parıltıyı görebilirsiniz. Şimdi size bir sorum var. Eğer sizin sihirli bir asanız olsaydı ve dünyaya bir kış hediyesi vermek isteseydiniz bu ne olurdu? Sıcak bir çikolata gölü mü? Yoksa uçan bir kardan adam mı? Cevaplarınızı yorumlara yazmanızı çok isterim. Eğer bu masalı sevdiyseniz videomuzu beğenmeyi ve yeni masalları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki masalda görüşmek dileğiyle hoşça kalın minik dostlarım.